Evet arkadaşlar, bugün de durmuyoruz. Evde sandviç yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hamur kabartma tozu, domates çorbası, gece shake'i, süt, labne peynir, domates ve yumurta ihtiyacımız var. Tabii ki bir de çeviriciye ihtiyacımız var. Bir de yarım kilo sevgi ve tabii ki işin prensesi Nefize'ye ihtiyacımız var. Yumurtalar kırılıyor yumurtalar. Bu video olay. Çat çat çat. Yumurta pat. 6 yumurtaya sütü döküyoruz. Bir çay bardağı. Yanlış yapmıyorum, arttırım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi domates çorbasından 4,5 kaşık koyacağız. Ama kaşık çok özel, Herbalife kaşığı olması lazım. Aksi takdirde hiçbir kaşıkla ölçü tutturamazsınız. Yanlış anlamayın, domates çorbası. Ve şiki şiki baba. Hani hani yama. Evet arkadaşlar, şimdi çırptığımız domates çorbası, yumurtayı vesaire sütlü olan karışıma gece shake koyuyoruz. Bu gece melatonin hormonu salgılayan çok özel bir shake. Tabii bu shake'iniz olmayabilir. Biz zenginlerde böyle ama dünyanın, Avrupa'nın çeşitli bölgelerinden böyle shake'ler getirtiyoruz ama siz de yoksa vanilyalı shake'le Hot Wheel'i kullanabilirsiniz. Bu konuda bence çok iyi uyum sağlayacaklardır. Ama gece shake'iniz varsa tabii ki olayın özü efsane. Olayın özünde küçük bir yardımcı var, görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden yetişiyor. Kızım şimdiden yetişiyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Korkma kızım, bir şey yok. Annen karıştırıyor. Ne yapıyor kızım anne? Kızım anne ne yapıyor? Çırptırıyor mu? Evet, bakalım sandviçlerin ilk dokunuşlarını görüyorsunuz. Oo, pizza olmasın hayatım bu? Sandviç ekmeğe gel. Böyle. Geliyorum Duru. Duru kızımız bizi merak ediyor. Ne yaptığımızı merak ediyor, biliyor musunuz? Evet arkadaşlar, şu an fırında neler olacak? Buradan ne çıkacak? Fırın nasıl dolup taşacak bilemiyoruz. Denemelere devam. Evde kal Türkiye. Neler oluyor burada? Neydi bunun adı? Neydi bunun adı? Buna bir isim bulalım. Bu özel sandviçlerimizi tabii ki çörek otuyla süsleyeceğiz. Sonra arasına labne süreceğiz. Domates keseceğiz. Böyle biberle, maydanozla. Of. Zoom öncesi inanılmaz bir lezzet hazırlanıyor. Hayatım bunlar sert mi?
Tabii ki de yumuşacık.
Aa, görüyor musunuz? Bir tane daha parçalar mısınız? Aa, sert değil, yumuşak yani.
Bozsana sen. Kaldır. Boz ya. Dur ya. Dur. Kaçta gidiyor? Aşkım ya.
Labne peyniri özel ekmeğimize, sandviç ekmeğimize. Gerçekten efsane oldu arkadaşlar. Çok yumuşacık, lezzetli. Domates çorbasının vermiş olduğu kokuya bayılırsınız. Sandviç ekmeğimizin enfes, muhteşem görüntüsünü bir de buradan verelim.